Arkadaşlar tekrardan merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Popüler Bahis. Bugün sizler için bir maç var. Bir tek maç. O da akşamki Euro 2020 Avrupa Şampiyonası arkadaşlar. İtalya İspanya karşılaşması çok güzel bir maç. Bu maçı ele aldım arkadaşlar. Vereceğim maçı. Gayet de güzel maç. Şunu da söyleyeyim. Yurt dışında oranlar bayağı düşüyor arkadaşlar. Oynamak isteyen arkadaşlarım gol yollarına da yönelebilirler. Bu gece maçında yorumlayayım. Arjantin Kolombiya karşılaşması arkadaşlar. İki ayaklı herhalde bu maçtan sonra final oynayacaktır. Görüyorsunuz ki son 4 karşılaşmasını yenmiş. Kolombiya berabere kalmış. Onun mağlubiyet yaşamış. Aralarında oynanan maçlar 2-2, 2-0 Kolombiya. Arjantin genelde kendi evinde yenmiş arkadaşlar. Sakat cezaları yok. 2.5 gol üstünde 1.99'luk bir oran açılmış arkadaşlar. Baktığımız üzere karşı gol oranı 1.95. Arkadaşlar şimdi bu maça yani gollü geçecektir. Kolombiya'da gol bulabilir. Çünkü gol atıp kapanmak isteyecektir. Bu maçı almak isteyecektir. Sanırım tek maç. Ama burada arkadaşlar 8.5 üst korner ideal. Gece maçı da bunu da alabilirsiniz. 8.5 isteyenler riske girip 9.5 10 korner olacağını düşünüyorum. Bu şekilde de alabilirsiniz. 8.5 üst korner ideal arkadaşlar. Alabilirsiniz. İlk yarıdan 4.5 üst korner de alabilirsiniz. 1.83'lük ilk yarı ataklı, bol ataklı başlayacaktır. İlk yarı 4.5 üst 5 korner idealdir arkadaşlar. 8.5 üst korner değerlendirebilirsiniz buna. 9 korner arkadaşlar. Geçelim İtalya İspanya karşılaşması arkadaşlar. İtalya açılan 2.15, maç sonucu 2.85, 0'a 2.80 oranı çıkmış. 0 ile 2'nin arasında çok yakın açılmış arkadaşlar. Oranları gözünce benim gözüme çarptı. 2.5 gol üstüne 2.14, karşılıklı gol varına 1.86, yok oranda 1.62 oran açılmış. Baktığımız üzere İtalya son maçını kazandı Belçika'ya karşı deplasmanda. Evinde Avusturya berabere kaldı. Galler'i yendi. İsviçre yendi. İspanya'da son iki karşılaşmada berabere kaldı. İsviçre'yle berabere kaldı. Uzatmalara kazandı. Hırvatistan'da berabere kaldı. 3 arkadaşlar. Gollü geçti. İspanya o kadar iyi bir takım değil ama İtalya'da ağır basıyor. Yani buralara gelmesi zorla geldi İtalya'ya kalkalaya bir uzatmalarda yendi arkadaşlar. Yani zor. O kadar şey takımı bile berabere kaldı. Avusturya gibi takımla berabere kaldı. İtalya'da çok iyi arkadaşlar. Gelen gidene çarptı. Gerçekten çok da iyi formda, iyi de oynuyor arkadaşlar İtalya.
Ben İtalyan yani yurt dışında ev sahibinin oranları düşüyor. İsteyenler ev sahibinin oranına girebilir arkadaşlar. Bu maçta 2-1 yani arkadaşlar 2-1 2-2-1 ayrımında sanki bir maç gibi duruyor. Yani 2.5 gol üstünün oranı yurt dışında düşüyor dediğimiz üzere arkadaşlar. 2.14'lük yüksek oran var. Ben maçı 1.5 gol üstü almak isteyenler gol yollarında 1.5 gol üstü demek istiyorum. Onun haricinde deplasman 0.53, 1.40, 1.39, 1.40 oranından değerlendirebilirsiniz. İspanya'nın bu maçta gol bulacağını düşünüyorum. 5-6 maçları gol yemiyor ama İtalya bu maçta yiyebilir diye düşünüyorum. Onun için ufaktan onu da deneyeceğim. Bu maça en ideal 8.5 üst kornerdir. 1.55 orandan değerlendirin, kaçırmayın derim arkadaşlar. İsteyenlere 9.5 üst korner riske girip değerlendirebilir. 1.87'lik güzel bir oranı var arkadaşlar. İlk yarılarda 4.5 üst korner riske girip değerlendirebilirsiniz kardeşlerim. İlk yarıdan hızlı ve ataklı bol ataklı bir maç bekliyorum. Bir takımın toplu oynamayı ele geçirip ve baskı kuracaktır. O da İtalya'dır. İlk dakikalarda kornerler veya çıkabilir. Birinci yarı 4.5 üst korner idealdir arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu şekilde alabilirsiniz. Bu maçta arkadaşlar ilk korneri sanki ev sahibi atar. Ev sahibi baskılı basacaktır ama burada deplasman açılmış, belli olmaz. Onun için bu maçta bu şekilde değerlendirebilirsiniz. 0-4 aralığında biter yani 4.5 üst korner ideal arkadaşlar aslında. Da yani bu maça da bu şekilde alabilirsiniz. Bu maçın 8.5 üst korneri idealdir. 9 korner olur diye düşünüyorum. İlk yarı 3-4 korner olursa zaten ikinci yarı olur arkadaşlar. Yani bu maçta her şey olacaktır. Korner, bahis her şey çıkacaktır arkadaşlar. Yani dediğim üzere erken bir gol olursa arkadaşlar maç üste bile taşınabilir. Yurt dışında oranlar düşüyor. 1.5 gol üstü bu şekilde alabilirsiniz. Ben bu maçı 1.5 gol üstü diyorum. Onun haricinde de 8.5 üst korner arkadaşlar. 8.5 üst korneri alabilirsiniz. Bu maça saat 10'da değerlendirebilirsiniz kardeşlerim. Güzel de oranı var. Düşmeden değerlendirin. 1.55'lik güzel bir oranı var. Bu şekilde arkadaşlar. Salı itibariyle maçımız bu şekilde. Herkese bol şanslar, bol kazançlar. Videomuza da mesai like, yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı kardeşlerimi kanalımda bekliyorum. Herkese bol şanslar arkadaşlar.